Uzun zaman önce uzak bir ülkede ben Aku, karanlığın şekil değiştiren efendisi, serbest bırakılmış korkunç bir şeytandım. Ama sihirli bir kılıç kullanan ahmak bir samuray savaşçısı önüme çıkıp bana karşı koymaya çalıştı. Ve sonrasında beni tokatladı ve abi ne olursun yapma diye yalvardım ona. Neyse, bu videoyu da böyle değişik bir giriş yapmak istedim ve Aku'nun aslında söylemek isteyip de gururuna yediremediği için söyleyemediği lafları da söylemiş oldum. Videonun başından da anlayacağınız üzere bu videoda sizlere tam bir özet olarak Samurai Jack'i anlatacağım. Yani diğer çektiğim baştan sona serisinin videoları gibi bu videoda tam hikayeyi içerecek. Yani özet olarak tabi bazı bilgiler eksik olabilir veya çok üstünkörü de anlatmış olabilirim. Ama bu videoyu kısıtlı bir zaman içinde çekeceğim için bu normal bence. Neyse, daha da fazla lafı uzatmayayım. Videomuza geçmeden önce sizden tek istediğim şey sadece 2 saniyenizi ayırıp videoya like atmanız ve kanala abone değilseniz de abone olmanız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Yeteri kadar kafanızı ütülediğime göre şimdi videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Şimdi bu çizgi diziden size bir kaba taslak bahsedeceğim ve daha sonrasında daha detaylı anlatımına geçeceğim. Çizgi dizi Samurai Jack'in çocukluğunda başlıyor ve imparator olan babası ona Aku ile yaşadığı büyük savaşı anlatıyor. Ama daha sonrasında Aku tekrar tüm imparatorluğu işgal ediyor ve daha sonrasında tüm halk esir düşüyor. Ama Samurai Jack'in annesi ve Jack kutsal kılıçla birlikte kaçmaya başarıyor. Ama daha sonrasında ne yazık ki Samurai Jack ve annesinin yolları ayrılıyor ve yıllar sonra Jack kötü ruhlu Aku ile savaşabilmek için bin bir türlü eğitimden geçiyor. Aldığı eğitimlerin sonrasından gelen yıllarda Jack artık ebedi kötülük olan Aku ile savaşmaya hazırdı. Jack annesiyle ayrıldığı zaman kılıç annesinde kalmıştı. Jack uzun ve çetin yollar aşıp annesine ve kılıcına ulaştığında artık yapması gereken tek şey Aku ile savaşmaktı. Ve daha sonrasında savaşıyorlar falan ve Jack onu alt ediyor tabi. Ve Aku da abi ne olursun yapma, öldürme beni abi falan diye yalvarıyor. Ama daha sonrasında Aku bir çakallık yapıp Samurai Jack'i geçmişte onun hükümdar olduğu bir yıla Samurai Jack'i yolluyor. Şimdi bilinen temel bilgilerden bahsettiğime göre daha derin konulara geçebiliriz. Tüm zamanın ve evrenin başlangıcında daha hiçbir varlığın olmadığı zamanda büyük bir patlama gerçekleşti. Bu patlamada tahmin edebileceğiniz üzere Big Bang'ti. Yani tüm evrenin oluşmasına sebebiyet veren patlamaydı. Bu patlamanın etkisiyle dediğim gibi tüm evren oluşmaya başladı. Ama bu patlamanın bir yan etkisi olarak da nihai kötülük olarak bilinen kara bir madde yaratıldı. Ve o kara madde de tahmin edebileceğiniz üzere Aku'ydu. Ama o zamanlarda biraz daha farklıydı ve şu andaki gördüğümüz görüntüsünden farklı gözüküyordu. Aku nihai kötülüğünü tüm evrene yaymak için yola çıktı. Ama daha sonrasında Aku'yu durdurmak için 3 büyük tanrı onun karşısına çıktı. Bu tanrıların isimleri İskandinav mitolojisinden gelen Odin, yani Daha iyi anlayabilmeniz için Thor'un babası olan Odin'den bahsediyorum. Bir diğer tanrı Mısır mitolojisinden gelen Ra, güneşin tanrısı. Bir diğeri ise Rama, 7. avatar, koruyucu Vishnu. Bu son tanrı da bir Hindu tanrısı. Bu üç tanrı siyah kütle olan bu kötülük dolu Aku'ya karşı büyük bir savaş verdi. Ve sonrasında bu üç tanrı ilahi güçleriyle Aku'yu neredeyse yok ettiler. Odin savaş alanında Aku'yu ikiye böldü resmen ve Aku'dan kopan bir parça savaş alanından kaçmayı başardı ve daha sonrasında bu üç tanrı Aku'nun geriye kalan tüm parçalarını yakarak yok etti. Ama o savaş alanından kaçan bir parçayı gözlerinden kaçırmışlardı. Aku'nun bu kopmuş parçası milyonlarca yıl boyunca uzayda sürüklendi ve en sonunda Aku kendini toparlayabildiğinde ve yaşam olan bir gezegene vardığında bir asteroid şeklini aldı ve yaşam olan o gezegene, yani bizim gezegenimize çarptı ve bu çarpışmada dinozorların sonu olan o büyük asteroid çarpışmasıydı. Yani Aku dünyaya gelir gelmez toplu bir katliam yaptı. Dünya üstündeki her bir canlı ölmesine rağmen Aku dünya üstünde milyonlarca yıl boyunca yaşamına devam etti. Ve bu zaman diliminde tabii ki dünyanın içinde de farklı yaşamlarda türemeye başladı yine. Aku dünyaya düştüğünde önceden de söylediğim gibi şu anki bildiğimiz fiziki formunda değildi. Dünyaya düştükten sonra Aku bir bölgede kara bir bataklığa dönüştü ve o bataklığın etrafında da kara ağaçlar çıkmaya başladı ve o bölgede büyük bir orman oluştu ve aslında o ormanda Aku'nun ta kendisiydi. Aku varlığını bir orman olarak sürdürürken dünyada insanoğlu da türemeye başladı ve bir süre sonra Aku'nun bu kötü ormanı o kadar büyüdü ki artık insanlara bile zarar veriyordu. Yani aslında Aku bilinçsiz formundayken bile kötülüğünü yaymaya devam ediyordu. Bir süre sonra İmparator, Jack'in babası olan İmparator bu kara ormanı yok etmeye karar verdi ve adamlarıyla birlikte ormanın merkezine doğru ilerlemeye başladı. İmparatorun planı bir Budist keşiş tarafından ona verilen zehirli bir oku bu ormanın merkezinde olan o kara bataklığa fırlatmaktı. Çünkü başta da söylediğim gibi bu kara bataklık aslında Aku'nun tam özüydü ve bunu başarabilirse ormanı da yok edeceğini planlıyordu. Yani ona inanıyordu en azından. Ama adamlarıyla birlikte İmparator bu ormanda ilerledikçe, merkeze yaklaştıkça adamları bir bir yok oluyordu. Ve İmparator merkeze ulaştığında neredeyse adamların hepsi telef olmuştu. Yani Aku onların hepsini halletmişti. İmparator dediğim gibi merkeze ulaştığında yayını çekti ve bu zehirli olan oku o bataklığa fırlattı. Ama beklediği şey gerçekleşmedi ve Aku'yu yok etmek yerine bu zehirli ok ona fiziki bir form kazandırdı. Ve o saatten sonra artık Aku şu anki bildiğimiz fiziki formuna kavuştu ve bilinçli bir varlık oldu. Ve daha sonrasında Aku bilince sahip olduktan sonra kendini tüm dünyaya Aku olarak ilan etti. Ben başından beri hep Aku dedim ama aslında bu hikayenin başında onun ismi yoktu. Aku diye bir şey yoktu yani. O sadece kötülükle dolu bir kara kütle olarak biliniyordu. Bilince sahip olduktan sonra Kendine Aku ismini verdi. Daha sonrasında Aku imparatorluğa saldırdı ve imparatoru da imparatorluğu yok edilirken izlesin diye onu bir ağaca bağladı ve zorla olanların hepsini ona izletti ve daha sonrasında Aku artık imparatorun elindeki her şeyi aldığı için onu terk etti. Ama videonun başında bahsettiğim bu üç tanrı her olan biteni izliyordu ve bu üç tanrı imparatordaki iyiliği hissetti ve bu sebepten Odin'in atı olan Sleipnir'in yardımıyla onu kendi katlarına, kendi huzurlarına getirdiler ve daha sonrasında tanrılar imparatorun içindeki iyiliği aldı ve bu iyiliği Aku'yu yok edebilecek ilahi bir silah olan kılıcı yapmak için kullandılar ve daha sonrasında kılıcı yaptılar ve imparatoru özel zırhlarla donandırdılar ve kılıcı da imparatora verdiler ve bu modifiye edilmiş yeni imparator Aku ile savaşmak üzere yola çıktı ve sonunda Aku ile birlikte büyük bir savaşa girdiler ve bu savaşın sonunda kazanan imparator oldu ve Aku'yu ıssız bir arazide bir ağaç olarak hapsetti. Ama imparator Aku'yu hapsetmeden önce Aku bir gün geri döneceğine yemin etti. Bu olaydan yıllar sonra imparatorun bir erkek çocuğu oldu ve bu çocuk da tahmin edebileceğiniz üzere Samurai Jack'ti. Ve imparator Aku'nun bir gün geri döneceğini bildiği için oğlu Jack'i o gelecek olan kara gün için eğitti ve o gün geldi ve Aku sözünü tuttu ve bir şekilde tutsak olduğu yerden kurtulup geri geldi ve daha sonrasında tüm imparatorluğa saldırdı ve tüm imparatorluğu da yendi ve tüm halkı esir olarak aldı. Ama hele şükür ki Samurai Jack ve annesi kaçmayı başarmıştı ve kılıcı da almayı ihmal etmediler tabi. Ve daha sonrasında Samurai Jack ve annesinin yolları ayrılıyor ve Samurai Jack çok katı bir eğitimle başlıyor. Ve yıllar süren bu eğitimin ardından Samurai Jack şu andaki gördüğümüz karakterine ve yeteneklerine kavuşuyor. Ve daha sonrasında Samurai Jack Aku ile savaşmak üzere yola çıkıyor. Ve en sonunda Aku'nun mekanına ulaştıktan sonra o büyük savaş başlıyor. Ve Samurai Jack en sonunda Aku'yu yeniyor. Yani aslında yendiğini sanıyor. Aku işi tam bitecekken son çakallığını yapıyor ve Samurai Jack'i kendisinin tüm dünyaya hükümdar olduğu bir geleceğe yolluyor. Ve tam o anda da şu anda izlediğimiz çizgi dizi başlamış oluyor. Daha sonrasında Jack kendini gelecekte yüksek teknolojinin var olduğu bir zaman diliminde bulur. Ve etrafına baktığında her yerde uçan arabalar veya teknolojik aletler görüyor. Ve bunun yanında her yerde Aku'nun reklam tabelalarını görüyor. Ve fazlaca şaşırıyor ve bir yandan da sinirlenip çıldırıyor. Ve daha sonrasında biraz kendini yatıştırmak için bir bara gidiyor. Ve daha sonrasında konuşan 3 tane köpekle tanışıyor. Ve bu köpeklerden biri Aku'nun kölesi olan arkadaşlarını kurtarmak için Jack'ten yardım istiyor. Ve Jack de bunu kabul ediyor tabii, çünkü aslında onun da işine yaramış oluyor. Bu sayede Aku'nun yerini bilmiş oluyor. Ama bu konuşma esnasında onlara bir casus kulak misafiri oluyor. Bu casus da tahmin edebileceğiniz üzere Aku'ya çalışan biri. Ve Jack'in bu zaman diliminde olduğunu hemen Aku'ya Yapıştırıveriyor. Ve bunu duyan Aku sinirden deliye dönüyor ve Samurai Jack'i halletmesi için birçok adamını yolluyor. Bu adam dediklerim de bir sürü böcek robot. Neyse, daha sonrasında Samurai Jack bu robotlarla savaşıyor ve hepsini hallediyor. Ve bu üç köpeğin de arkadaşlarını kurtarıyor. Ama daha sonrasında tabi Aku'ya ulaşamıyor. Ve sonrasında geleceğe dönebilmek için tüm ülkeyi dolaşmaya başlıyor. Daha sonrasında bu seyahati içinde karşısına bin bir türlü düşman çıkar ve hepsini yener. Buraları biraz daha hızlı anlatacağım ve bu yaşadığı macerasının ardından bir şekilde geçmişe dönmeyi başarır. Ve en sonunda Aku'yu ebediyen yener. Ve bunun ardından tüm imparatorlukta kutlamalar başlar. Ve Samurai Jack de sevgilisiyle evlenir. Yani evlenmeye çalışır en azından. Çünkü sevgilisi düğün esnasında vefat eder. Ve bunun ardından da Samurai Jack de ufak çaplı bir depresyona falan girer. Ve böylelikle hem üzücü hem de aslında iyi bir son olur. Yani kötülüğün son bulduğu bir son oluyor ama bir yandan da adamın manitası vefat ediyor. O da üzücü. Yani iki yönlü bir son oluyor. İki yönlü de duyguyu bize hissettiren bir final bölümü oluyor. Neyse, Samurai Jack hakkında sizlere verebileceğim her şey bu. Sona doğru son bölümleri biraz hızlı geçmiş olabilirim ve eksiklikler de olabilir ama videoyu çok da fazla uzatmak istemiyorum. Samurai Jack'in hikayesi hakkında bilmeniz gereken her şeyi de anlattığımı düşünüyorum ben. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Ve yeni video fikirleriniz varsa onları da yorumlarda yazmaktan sakın çekinmeyin. Şimdi lafı daha da fazla uzatmadan bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.